Kompozisyon nedir hocam?
Kompozisyon nedir hocam? Şimdi kompozisyon bölümünün aslında adının bestecilik olmamasının sebebi kompozisyon bölümünün içerisinde iki dal olması. Bestecilik ve orkestra şefliği üzerine. Ya kompozisyon bildiğimiz edebiyattaki kompozisyon gibi de bir şeyleri kurgulamak, yönetmek ve bir şeyleri ele almak. Yani müzik alanındaki müziği ele alan kısım aslında kompozisyon bölümü.
Ya aslında müziğin yönetmeni.
Aynen o şekilde. Yani yine aslında bir benzerlik var.
Ya her şeyi bunlar yönetiyor galiba anladığım kadarıyla. Peki
Tüm dünya <laughs> dünyanın yerinde beşer.
hocam besteci rap dinleyemez mi?
Dinler abi, niye dinle? İsteyen istediğini dinleyebilir yani. Ama besteciler de şey sözü yok abi.
Ama daha çok beste dinliyor değil mi? Müzik dinlemiyor çok. Müzik dinlemiyor çok.
İsteyen istediğini dinleyebilir mi'den daha çok İsteyen yazmak istediğini dinleyebilir.
Peki kompozisyon illa klasik gibi çağdaş falan mı olması lazım? O tarz mı olması lazım kompozisyon?
Ha. Ya üniversitelerde öyle çalışılıyor. Kompozisyon bölümünde, bestecilik bölümünde. Yani genel olarak aslında o dal üzerinden.